Merhaba, bugünkü kaynaklarımız bizi vücudumuzun belki de en kalabalık ama en gizemli mahallesine götürüyor. Bağırsak mikrobiyomu.
Evet, çoğu zaman sadece sindirimle ilgili bir konu gibi düşünülür ama aslında çok daha fazlası.
Kesinlikle. Kaynaklarda tam olarak bunu söylüyor. Vücudu bir makine gibi değil de e, canlı bir gezegen gibi düşünmemizi istiyorlar.
Çok güzel bir benzetme bu.
Ve bu gezegenin en hayati ekosistemi de, yani yağmur ormanları da, bağırsaklarımızdaki o trilyonlarca mikroorganizma.
Aynen öyle.
Bugünkü amacımız da aslında bu içimizdeki dünyanın ne kadar kırılgan olduğunu, modern yaşamın onu nasıl etkilediğini ve en önemlisi bu dünyanın daha iyi bir koruyucusu olmak için neler yapabileceğimizi anlamak.
Harika bir özet. Hadi başlayalım o zaman.
İlk olarak şu temelden başlayalım. Kaynaklar bu topluluğa görünmez organ diyor. Bu çok güçlü bir benzetme bence.
Kesinlikle çok güçlü.
Yani sadece midemizde yaşayan bir bakteri topluluğundan çok daha fazlası olduğunu ima ediyor.
Tam yerinde bir benzetme. Çünkü görevleri de bir organ kadar kritik. Onları sadece yediğimiz yemeği parçalayan, hani basit işçiler olarak görmek çok büyük bir hata olur.
Ne gibi görevleri var peki?
Şöyle ki, bu mikroplar bağışıklık sistemimizin adeta eğitim kampı gibi.
Eğitim kampı mı?
Evet, bağışıklık hücrelerimize dostu düşmandan ayırmayı öğretiyorlar, B vitaminleri, K vitamini gibi hayati vitaminleri üretiyorlar ve belki de en şaşırtıcısı, kaynaklarda da altı çiziliyor, mutluluk hormonu dediğimiz serotoninin yüzde doksanından fazlasının üretiminde rol alıyorlar.
Evet. Yüzde doksan. Bu inanılmaz bir oran.
İnanılmaz, yani bu kendi kuralları olan, bizimle simbiyotik bir ilişki içinde yaşayan canlı ve dinamik bir sistemden bahsediyoruz.
Peki bu hassas ekosistemin, bu yağmur ormanlarının dengesi bozulunca ne oluyor? Kaynaklarda geçen disbiyoz kelimesi var. Kulağa biraz teknik geliyor ama.
Aslında tanımı çok basit. Disbiyoz, o ekosistemdeki kötü türlerin, yani iltihaplanmaya yol açan zararlı bileşikler üreten mikropların,
Faydalı olanlara karşı üstünlük kurması.
aynen öyle, onlara karşı ezici bir üstünlük kurması demek. Ve kaynaklara göre bu tahribatın bir numaralı sorumlusu çok tanıdık bir şey.
Nedir o?
Tipik batı tarzı beslenme. Yani rafine şekerler, işlenmiş gıdalar ve tabii ki düşük lif.
İşte burası beni en çok sarsan kısımlardan biriydi. Yani şekerli bir içecek içtiğimizde veya işlenmiş bir atıştırmalık yediğimizde sadece kendimizi beslediğimizi sanıyoruz.
Ama aslında
Ama aslında bağırsaklarımızdaki o kötü çeteyi fonlamış oluyoruz.
Kaynaklar bunu şöyle anlatıyor. Bu durum sadece bir zayıflık anı değil.
Değil, evet.
Bu, o mikropların beynimizin ödül sistemini resmen hackleyerek kendi hayatta kalmaları için gereken şekeri talep etmeleri olabilir.
Kesinlikle, yani o arzu, o istek belki de tam olarak bize ait bile değil.
Bu çok önemli bir nokta. Müzakere ettiğiniz şey kendi irademiz değil, trilyonlarca aç kiracınız.
Ve siz onları şekerle besledikçe onlar daha da güçlenip daha fazla şeker talep ediyor. Bu tam bir kısır döngü.
Sonuçları ne peki bu döngünün?
Sonuçları zincirleme bir reaksiyon gibi. Bu zararlı bakteriler bağırsak duvarının bütünlüğünü bozan toksinler salgılıyor. Kaynaklar buna sızdıran bağırsak sendromu diyor.
Sızdıran bağırsak?
Evet, normalde dışarıda kalması gereken sindirilmemiş gıda parçacıkları ve toksinler kan dolaşımına sızmaya başlıyor.
Bu da bir alarm durumuna yol açıyor sanırım vücutta.
Tam olarak öyle, vücudun genelinde bir alarm durumu, yani kronik iltihaplanma, kilo sorunlarından otoimmün hastalıklara kadar pek çok modern hastalığın temelinde de aslında bu yatıyor.
Peki, madem bu batı tarzı diyet yangına benzin döküyor, ibreyi kendi lehimize nasıl döndürebiliriz? Kaynaklar bazı besin gruplarını adeta kahraman ilan ediyor.
Evet.
Ve listenin en başında da lif var. Ona sadece yakıt diyorlar. Ama anladığım kadarıyla bu çok daha fazlası.
Kesinlikle lif, iyi bakterilerin en sevdiği gurme yemeği.
Gurme yemeği.
Evet, onlar bu lifleri fermente ederek kısa zincirli yağ asitleri, yani C F C A dediğimiz sihirli bileşikleri üretiyorlar.
Bu bileşikler niye işe yarıyor?
İşte bu bileşikler az önce bahsettiğimiz o sızdıran bağırsağın tam tersi etkiyi yaratıyor. Bağırsak duvarındaki hücreleri besleyerek aralarındaki bağlantıları sıkılaştırıyorlar.
Tıpkı bir duvarı sağlamlaştıran harç gibi mi?
Mükemmel bir benzetme. Aynen öyle. Yani ne kadar çok lif tüketirseniz duvarınız o kadar sağlam olur.
Lif eksikliğinde ise durum tam tersi o zaman. Kaynaklarda geçen bir detay çok çarpıcıydı.
Neydi o?
Yeterli lif bulamayan bazı bakteri türleri, beslenmek için bağırsak duvarını koruyan mukus tabakasını yemeye başlıyormuş.
Evet, bu korkutucu ama doğru bir tespit.
Yani bu duvarın kendisini yemeye başlamak gibi bir şey, savunma hattını kendi eline yok etmek.
Kesinlikle. Peki ya yağ ve protein? Kaynaklar burada da tüm yağların ve proteinlerin eşit yaratılmadığını vurguluyor. Özellikle yağın türü çok önemli.
Evet, balıkta, avokadoda veya keten tohumunda bulunan omega üç gibi sağlıklı yağların iltihapla savaşan bakterileri desteklediği, öte yandan işlenmiş gıdalardaki trans yağların ve aşırı doymuş yağların ise mikrobiyal çeşitliliği resmen bir çöl gibi kuruttuğu belirtiliyor.
Hı hı. Evet, protein için de benzer bir ayrım var.
Öyle mi?
Aynen. Sürekli yüksek miktarda hayvansal protein, özellikle de işlenmiş et tüketimi, İltihaplanmayı tetikleyen bazı bakterilerin sayısını arttırabiliyor.
Anladım.
Oysa nohut, mercimek, fasulye gibi bitkisel protein kaynakları hem lif içeriyorlar, yani iyi bakterileri besliyorlar, hem de faydalı bakteri dengesini korumaya yardımcı oluyorlar.
Yani bu et yemeyin demek değil sanırım.
Kesinlikle değil, dengeyi ve çeşitliliği gözetin demek.
Bu bile başlı başına çok önemli ama kaynaklara göre hikaye bağırsakta bitmiyor. Burası adeta bir komuta merkezi gibi.
Evet, sinyalleri vücudun en beklenmedik yerlerine ulaşıyor.
İnanması en güç olanla başlayalım. Beynimiz. Yani bu mikroplar bizim ruh halimizi nasıl etkileyebilir ki?
Bu bağırsak-beyin ekseni dediğimiz iki yönlü bir otoban sayesinde oluyor.
İki yönlü bir otoban.
Evet, bağırsaklar ve beyin sinirler ve hormonlar aracılığıyla sürekli iletişim halinde. Ve bu iletişimin en önemli moderatörlerinden biri de mikrobiyom.
Az önce bahsettiğimiz serotonin meselesi gibi.
Tam olarak o. Serotoninin büyük bir kısmı bağırsaklarda üretiliyor ve bu üretim oradaki bakterilerin türüne, sağlığına doğrudan bağlı.
Yani.
Yani bağırsaklarınızdaki ekosistem çöktüğünde bu durum beyne bir sorun var sinyali olarak gidiyor. Ruh haliniz, endişe seviyeniz, hatta odaklanma yeteneğiniz bile bundan etkilenebiliyor.
Bu bilgiyi beni kaynakları okurken en çok etkileyen şeydi sanırım.
Öyle mi?
Dün öğle yemeğinde yediğim bir şeyin bugünkü kaygı seviyemi etkileyebileceği düşüncesi açıkçası hem korkutucu hem de inanılmaz derecede güçlendirici.
Neden güçlendirici?
Çünkü kontrolün bir kısmının bizde olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Ve bu kontrol sadece ruh halimizi değil, kilomuzu da kapsıyor.
Evet, o da çok ilginçti.
Kaynaklarda çok çarpıcı bir deneyden bahsediliyor. Obez bir fareden alınan mikrobiyom, genetik olarak zayıf bir fareye nakledildiğinde zayıf fare aynı diyette olmasına rağmen kilo almaya başlıyor.
İnanılmaz. Bu bize ne gösteriyor?
Mesele sadece aldığımız kalori değil, o kalorileri bizim için kimin işlediği. Bazı bakteri türleri yiyeceklerden kalori çekmede diğerlerinden çok daha verimli.
Ve bu kalorilerin yağ olarak depolanmasını teşvik ediyorlar.
Tam olarak bu.
Yani iki kişi tamamen aynı yemeği yese bile farklı mikrobiyomları yüzünden vücutları o yemeği bambaşka şekillerde işleyip farklı sonuçlar elde edebilir.
Kesinlikle. Bu, o meşhur neden kilo veremiyorum sorusunun da cevaplarından biri olabilir.
Peki ruh halimizden bel çevremize geldik. Kaynaklar bu etki zincirine bir halka daha ekliyor. Cildimiz. Bağırsaktaki bir sorunun yüzümüzde sivilce olarak belirmesi nasıl mümkün oluyor?
O sızdıran bağırsak ve kronik iltihaplanma meselesine geri dönüyoruz.
Tamam.
Kan dolaşımına sızan o toksinler ve iltihap molekülleri tüm vücutta dolaşıyor ve vücut bunları bir şekilde dışarı atmaya çalışıyor.
Cilt de en büyük boşaltma organlarımızdan biri.
Anladım.
Bu sürekli iltihaplanma durumu da egzama, sedef, akne gibi cilt sorunlarını tetikleyebilir veya mevcut durumu daha da kötüleştirebilir.
Yani cildinize sürdüğünüz o pahalı kremler kadar bağırsaklarınızı neyle beslediğinizde cildinizin parlaklığı için kritik.
Aynen öyle. Belki de daha bile kritik.
Tamam, bu tablo oldukça netleşti. Peki tüm bu bilgileri alıp günlük hayata nasıl uygulayabiliriz? Kaynaklar bize somut bir oyun planı sunuyor mu?
Evet, neyse ki sunduğu yol haritası oldukça anlaşılır ve uygulanabilir.
Nereden başlamalıyız?
İlk ve belki de en önemli kural, çeşitlilik. Gökkuşağını yiyin derler ya hani.
Evet.
Farklı renkteki her sebze ve meyve farklı polifenoller ve lif türleri içerir. Bu da farklı türdeki iyi bakterileri besler. Mikrobiyomunuz ne kadar çeşitliyse o kadar dirençli ve sağlıklı olur.
Tek tip beslenmek, o yağmur ormanlarını bir çam ormanına çevirmek gibi yani.
Harika bir benzetme. Daha az dayanıklı, daha az zengin.
İkinci adım olarak da muhtemelen lif alımını artırmak gerekiyor. Günde en az yirmi beş otuz gram hedefi konuluyor kaynaklarda.
Evet, bu çok önemli. Bu da güne yulaf ezmesiyle başlamak, salatalara keten tohumu eklemek, öğünlerde mutlaka baklagillere veya tam tahıla yer vermek demek.
Peki ya fermente gıdalar? Kefir, yoğurt, lahana turşusu gibi gıdalardan bahsediliyor. Onların rolü ne?
Bu çok güzel bir nokta. Fermente gıdalar iki kat fayda sağlar. Birincisi probiyotik içerirler.
Yani iyi askerler.
Aynen, bağırsaklarınızı hazır, savaşmaya hazır, iyi askerler göndermiş olursunuz. Ama ikincisi ve belki daha da önemlisi, fermantasyon sırasında o bakteriler postbiyotik dediğimiz bileşikler üretir.
Postbiyotik mi? O nedir?
Bunlar o askerlerin kullandığı gelişmiş silahlara benzetilebilir. Yani fermente bir gıda yediğinizde sadece orduyu göndermekle kalmıyor, cephanelerini de birlikte yolluyorsunuz.
Bu harikaymış. Bir de madalyonun öbür yüzü var. Uzak durulması gerekenler. Şeker ve işlenmiş gıdaları konuştuk ama kaynaklarda beni şaşırtan bir kötü adam daha vardı, yapay tatlandırıcılar.
Evet. Hah, evet.
Yani şekersiz bir içecekle sağlıklı bir seçim yaptığımızı düşünürken aslında sessizce mikrobiyal çeşitliliğimizi yok ediyor olabiliriz. Bu biraz ironik değil mi?
Kesinlikle öyle. Aspartam, sükroloz gibi tatlandırıcıların iyi bakterilerin büyümesini engelleyerek dengeyi kötülerin lehine çevirebildiğine dair çok güçlü kanıtlar var.
Anladım. Başka nelere dikkat etmek gerekiyor?
Son olarak kaynaklar beslenme dışı faktörlere de dikkat çekiyor.
Gereksiz antibiyotik kullanımından kaçınmak çok ama çok önemli.
Neden?
Antibiyotikler nükleer bomba gibidir. Kötüleri yok ederken iyileri de ortadan kaldırır. Sadece gerçekten gerektiğinde doktor kontrolünde kullanılmalı.
Peki başka?
Ayrıca D vitamini seviyeleri ve kronik stresin yönetimi de mikrobiyom sağlığı üzerinde doğrudan etkiye sahip.
Özetle anladığımız şey şu ki her birimizin içindeki bu ekosistem tıpkı parmak izimiz gibi bize özel ve benzersiz.
Kesinlikle.
Bu yüzden de o, herkese uyan tek tip diyet veya mucize besin gibi yaklaşımların neden çoğu zaman başarısız olduğunu şimdi daha iyi anlıyoruz.
Evet, mesele kendi vücudunu dinlemek ve onu doğru yakıtla beslemek.
Yani çeşitlilikle, lifle ve gerçek gıdayla. Bu sadece sindirim için değil, zihinsel ve fiziksel sağlığımızın tamamı için yapabileceğimiz en temel yatırımlardan biri.
Kesinlikle. Bu durum geleceğe dair çok heyecan verici bir soruyu da beraberinde getiriyor aslında.
Nedir o soru?
Madem her birimizin mikrobiyal imzası bu kadar kişisel, belki de sağlığın geleceği genel beslenme tavsiyelerinde değil, her bireyin kendi mikrobiyom analizine göre oluşturulmuş, hiper kişiselleştirilmiş bir besin haritası çıkartmakta yatıyordur.
Nerede peki? Var canına.
Düşünün bir, sizi nelerin hasta ettiğini söyleyen bir sistem yerine, sadece ve sadece size özel olarak hangi gıdaların sizi en enerjik, en mutlu ve en sağlıklı halinize getireceğini bildiğiniz bir dünya.
Bu harika bir vizyon.
Belki de gelecekte doktorlar reçetelere ilaç değil, kişiye özel lahana turşusu veya nohut yemeği tarifleri yazacaklardır. Kim bilir?